Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Coloring Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Bu bir boyama. Ekranı şeyini değiştirdim arkadaşlar. Özür dilerim. Evet. Şimdi hangisini boyayalım arkadaşlar? Şöyle. Benim boyadıklarım da buradalar. Şeyi Carl'la kostümü de kurbağaymış, çok tatlı. Hepsinin kostümü çok tatlı ama bu nedir ya Spike kostümü? Ben hiç beğenmedim gerçekten. Sonra burada şey var. İsmini unuttum. Heh, Penny var. Penny'nin yine tavşan kostümünü çok beğendim. Shelly var. Onu da çok beğendim. Star Shelly. Leon var. Lola var. Benim boyadıklarım bu arada arkadaşlar bunlar. Pam, Pam mi? Pam mi? <laughs> O var. Sonra El Primo var. Çok tatlı değil mi burada? Ay, Piper hiç sevmedim. Baksanıza boyadım ama renkleri çok kötü. Çöp kutusuna taşıyorum. Sonra burada ismini unuttum. Heh, Nita var. Ve de başka bir karakter de yok galiba boyadıklarımda. Şimdi ben hangisini boyasam ki? Bakayım bunlar ne? Bunlar benim boyadıklarım arkadaşlar. Bakın böyle bunu da boyamışım. Sonra bunları da boyamışım. Bunu devam ettirmek istiyorum. Bunun saçı boyanmamıştı. Evet, iki. Böyle boyuyoruz arkadaşlar. Zaten onlar işaretlemişler. Biz de boyuyoruz. Boyayamıyorum. Heh. Şuraya da dört bitmedi mi? Burada varmış. Boyayalım. Boyadık, tamamdır. Beş. Arkadaşlar saç derken bir de boyama derken ben de saçlarımı boyadım. Mora boyadım ama patlıcan rengi gibi bir renk oldu. Çok saçma bir renk oldu gerçekten. Ama ben beğendim. Arkadaşlar. Şu anda çok belli olmuyor. Çünkü şu anda akşam saat yirmi iki on iki mi kaç? on sekiz. Yani saat on buçuğa geliyor. on buçuk diyelim arkadaşlar. on biri de boyayalım. on bir neredesin? Neredesin? Buldum. Bu ne?
on iki, on üç, on dört ve on beş. Bitti arkadaşlar. Bunu da fotoğrafını çekiyorum, indiriyorum da. Bir tane daha yap boyama yapacağım. Ondan sonra da başka yapmayacağım. Arkadaşlar. Şimdi de Genie'yi boyayacağım. Genie miydi neydi arkadaşlar, ismini unuttum. Evet arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Bir numara. Şuraya da var. Aa, bunlar ne? Hı. İki. Şimdi kentsel dönüşümler. <laughs> Ben şarkı söylüyorum. Yani söyleyemez miyim? Sandım artık yazmaktan var bir diyordum ama. Yolundu. Yalnız yolunu. Yolunu bulmaktan. Evet. Cemre Solmaz'ın fanıyım arkadaşlar. <laughs> Yani fanıyım da aslında fan olabilirim. Evet, seviyorum onu. yedi sekiz dokuz. Bu ne biçim bir Genie ya. Geç belki Genie böyle olabilir, bilmiyorum. Bir dakika, on. İpucumuzu da alalım. Burası da varmış. on bir. Dili bile mor ya. Mor mudur pembe midir artık? Galiba Genie pembe ve şeyi çok seviyor. Moru. Bir de maviyi, sarıyı da. Bunları çok seviyor galiba. on üç çünkü burası. Oha, demek istiyorum şu anda. on dörtte zaten lambası. Buraya da şöyle boyayamıyorum. Evet. Arkadaşlar benim videom bu kadardı. Kısa bir video çekmek istedim. Eğer burada bir şey yaptıklarım da burada. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Çok sevdim bunu.